Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde görmüş olduğunuz dünyanın en ince, en hafif bilgisayarlarından birisi ki en ince Oled ekranlı notebook'u aynı zamanda. Gerçekten inanılmaz hafif ve ince arkadaşlar. Asus Zenbook S on üç. Aslında bu, bu gibi ince ve hafif bilgisayarlar MacBook Air'larla gündem oldu, popüler oldu. İşte Zenbook S on üçte tam bu noktada çok iyi bir, hatta daha hafif, daha ince bir Windows alternatifi arkadaşlar. Çok iyi bir alternatif. Yani Zenbook S'in özelliklerine geçmeden önce kullanıcı kitlesinden bahsetmek istiyorum. Bence tam bir patron bilgisayarı. Şimdi diyeceksiniz ki yani MacBook Air var. Her zaman öyle olmuyor arkadaşlar. İşletim sistemi de çok önemli. Özellikle böyle business tarafta birçok uygulama Windows tabanlıdır. Örneğin muhasebe programları, işte fabrika kontrol programları. Atıyorum Turkcell'de çalışıyorsunuz genel müdürlükte. Turkcell'in kendine ait bir uygulaması var. Dolayısıyla o Windows tabanlı oluyor ve size böyle bir bilgisayar lazım oluyor çalışabilmeniz için. O açıdan Windows tarafında da böyle çok iyi bir alternatif olması bence çok iyi. Bu bilgisayarı ben özellikle taşınabilir iş insanlarına tavsiye ediyorum. Bir satış temsilcisinizdir. Direkt zaten bir dosya kadar, defter kadar arkadaşlar. Direkt yanınıza alıyorsunuz, götürüyorsunuz, sunumunuzu yapıyorsunuz. Ya da işte evden çalışıyorsunuzdur. Kafeye gidiyorsun, şuraya gidiyorsun. Sürekli bir taşınabilir haldeysen çok iyi bir bilgisayar. Gerçekten çok iyi bir alternatif. Şimdi hemen detaylarına geçiyorum arkadaşlar. Asus Zenbook S on üç tam on üç inç bir ekrana sahip. İnceliği bir santim, ağırlığı da bir kilogram. on altıya on bir ekranı var. iki nokta sekiz K Oled ekran. H D R destekli ve beş yüz elli nit parlaklığına sahip. Aynı zamanda D C I P üç renk gamutunu destekliyor. Ekran aynı zamanda Dolby Vision sertifikasına sahip ve Pantone tarafından da onaylı. Çok iyi bir ekranı var. Ekran başında saatlerce çalışabilirsiniz. Gerçekten bakması çok keyifli. Pikselleri falan görmüyorsun. Neredeyse bir telefon ekranına bakıyormuşsun gibi. Kaliteli, saatlerce başında ofis işleriyle uğraşacaksanız göz konforu için de çok önemli. Çok iyi bir ekranı var. Kasasından biraz bahsetmek gerekiyor. Bu kasa çok ince, çok hafif ama çok dayanıklı arkadaşlar. Amerikan askeri sınıf bir sertifikaya sahip. Yani nem testi, düşme testi, darbe testi, sıcaklık testi gibi konularda çok iyi. Aynı zamanda menteşe yapısı da çok enteresan. Menteşeyi full açabiliyorsunuz ve bilgisayar açıp masanın üstüne koyduğunuzda da menteşe biraz destek oluyor ve eğim veriyor. Klavyesine yazma konforu çok güzel. Touchpad de yine aynı şekilde çok iyi bir şekilde çalışıyor. Çalışmak için ideal olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde web kamerası var. Web kamerası dışında kızılötesi sensör de var. Açtığınız anda yüzünüzü otomatik olarak tanıyor. Sanki bir iPhone açıp kullanıyor musunuz gibi kapağı kaldırdığın anda seni tanıyor ve kullanmaya başlayabiliyorsun. Performans konusuna gelince üzerinde on üçüncü nesil Intel Core i yedi işlemci var arkadaşlar. Bu platformu kullanıyor. Grafik olarak da Intel Iris X E'yi kullanıyor. Günlük işlerinizde kullanırken akıcı güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. bir terabayta kadar P C I Express dört S S D ile geliyor. otuz iki gigabayta kadar yine RAM desteği var arkadaşlar. Bahsettiğim senaryolar için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gayet hızlı, güzel bir deneyimi var. İş insanı dedik ya, burada batarya da çok önemli. Bir de çok ince ve hafif olduğu için bataryası nasıl olacak diyorsanız altmış üç wattlık bir batarya var içinde arkadaşlar ve Asus on dört saate kadar kullanabilirsiniz diyor. Ya bunun yarısı olsa yedi saat zaten günlük çalışma rutininizi karşılayacaktır. Sabah dokuzda işe Başladın, akşam altıda bitirdin. dokuz saat, on dört saat pil ömrü var. Genelde onu tutturamazsınız. Biraz düşer kullanıma göre. dokuz saati rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Ya da işte yedi saati rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Pil ömrü konusunda gayet iyi. Çantana at ve çık. Başka bir şeye gerek yok şeklinde. Şarj ederken de sadece kırk dokuz dakikada yüzde yetmiş şarj oluyor. Bu da güzel, yani hızlı şarj olabiliyor. Genel kabaca özellikleri bu şekilde. Ben taşınabilir iş insanlarına mutlaka tavsiye ediyorum. Çok premium, masada güzel görünen bir bilgisayar. Hafif, performansı, ekranı muazzam, çok keyifli. Performansıyla, ekranıyla kullanıcısını mutlu edecek güzel bilgisayar. Fiyatına baktım. Yani şu anda otuz beş bin ile kırk bin arasında fiyatlar görüyorum arkadaşlar. Bence fiyatı da normal, yani iyi bile hatta. Çünkü böyle alternatifler çok yok. Asus burada iyi bir iş çıkarmış. Premium bir bilgisayar yaratmış. Fiyatı bana normal geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. İncelemeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Bizi sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.